Ruhi Çenet Enes Batur'un kanalını kapatmasıyla 15.8 milyon aboneyle Türkiye'nin en fazla aboneye sahip YouTuber'ı oldu. Ha, Orkun'da kaç var ki? Aynıdır ya, yakındır yani birbirlerine. Ya 10 milyonun üstü.
Abi Enes'e baksana, birinciymiş abi.
Enes kaçmış oğlum Enes'in?
Kaç yıldır?
12 milyonmuş Orkun Işıtmak.
Harbiden. 12,5.
Video atmadan nasıl birinciliğe oturmuş bu çocuk?
E tamam 12,5 milyonsa Ruhi Çenet Enes Batur'un kanalı kapatmasıyla niye 15.8 milyon aboneyle?
Yok, Orkun'un 12,5.
Enes Batur'un kaç oğlum?
16 mıyım?
16.
17 mi?
16,5.
16 dedi.
Sen dinlemiyor musun bizi ya?
16 bir şey.
Oğlum Enes Batur'un kaç dedim?
Ya Orkun da ikinciliğe çıkmış oldu abi.
12,5 dedi.
Orkun da
Hayır sen
Evet.
ikinciliğe çıktı.
Orkun kaç? Orkun Işıtmak kaç dedin?
Orkun'un da yakındır dedin ya.
12,5 dedik.
Tamam işte Enes Batur 16'ymış.
Yani birinciyi geçen ikinci oldu.
Enes Batur 16 birinciyi geçen ikinci olmadı.
Ne diyorsun lan Mami?
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Bir yarışta birinci çekilirse ikinci kaçıncı olur?
Öyle öyle işte.
Birinci olur olmuş yani burada.
Mal mı?
Nasıl abi ya? Bir yanlışlık var.
Abi Enes Batur birinciymiş tamam mı? 16 milyonla. Enes Batur kanalı 16.7 milyonmuş Enes Batur'un, tamam mı kanalı? Enes Batur kanalı kapattıktan sonra sıradaki en fazla abonesi olan kişi de Ruhi Çenet olduğu için 15.8 milyonla şu anda Türkiye'nin en fazla aboneye sahip olan YouTuber'ı olmuş oldu.
İkinci olarak olmuş oldu ama.
Yani nasıl ikinci olarak olmuş oldu? Gerizekalı Mami.
Doğru. Hala ikinci. Doğru diyor.
Evet, hala Enes abi, hala Enes birinci.
Doğru.
Evet ikinci olarak birinci olmuş oldu o zaman, öyle mi diyeyim?
Kanalda yok abi dostum, Enes birinci değil ya.
Evet, evet öyle oldu.
Heh.
Evet.
Doğru.
Orkun da üçüncü olarak ikinci.
Salak.
Heh.
Tamam da güzel kardeşim, ikinci olarak birinci olmuyor çünkü Enes kanalı kapatmış artık yani.
Ya mal mısınız oğlum?
Yok öyle bir kanal yok artık yani.
İnanmıyorum.
Ya hadi kanka ya. <laughs> Hadi oğlum ya, tutmayın beni amına.
Abonelere ne oluyor?
Heh.
Aboneler evsiz kaldılar aboneler. <laughs> Abonelerin de YouTube hesabı kapanıyor öyle bir durumda. Eğer ki doğru bu arada, ben mesela yayıncınız şu an, ben bu platformdan hesabımı sildiğim anda sizin bütün hepiniz gidiyor.
Nasıl?
Evet salak, ne nasıl? Olmayan bir kanalın nasıl abonesi olacaksın?
Küçük yazıyla yazıyor ya, abone olurken yazıyor orada.
Evet.
Aynen, bunları okudum ve işaretledim, niye işaretliyorsun? Kanalı kapatırsam gidersin.